Merhaba. Ben Berrak Ahiler'den Selin. sekizinci ayın beşinde saat on yedide gelen tebliğ okuyacağım size. Bismillahirrahmanirrahim. Olacakların sınırı ve sırası olmaz. Dizaynı veren de odur sizlere. Adalet ve hak mizanını iyi tutun. Hakkı doğru olanı sizlere her daim yolunuzu açan odur. Onun iznini isteyin. Rabbim bilir diyerek her olguyu seyrederek ele alın. Onun mucizelerine şahit olun. Yeni dünya düzeninde intizamın mimarı odur. Sizlere gelen tebliğleri görev, görev zamanı gelince birlik beraberlik içinde ele alarak yapın. Düzen ve intizam olmanızı ister Rabbim. Aldınız zırhı korkmadan, aşırıya gitmeden, kimseyi zorlamadan naif ve tatlı dille anlatın. Siz hidayet verici değilsiniz. Her zaman, her zerrenin planını hayata koyacak da odur. Değişimde de şaşırmayın. Geceleri sürekli ders halindesiniz. Ondan yorgun kalkabilirsiniz uykudan. Hologram akışı ile tebliğ akışını, e, tebliğ akışı hazırlıklarına başladı. Telepati akışlarına başlandı. Hızlandırıldı. Şifada taşların tanıtımı, otların tanıtımı, güneşin enerji kullanımı dersi olarak veriliyor. Araf suresinde yazıldığı gibi Araf'ı yaşayacak beşerler. Geçiş orada, mesaj orada. İyi dinleyin. Dalın derinlere, görün serinliklere. Yürekleri Rabbimle her daim, her koşulda sizleri desteklediğini bilin istedik. Bugünlük bu kadarı. Yarın Rabbin olsun. Yarimiz Rabbimiz olsun. Yaser. Ee, bir de şiirim var. Ey sevdiğim nazlı yarim, sevden vardır sözden öte. Nurun sardı dört bir yanım, can bedenden tenden öte.
Dil durur, ayak turap, niyet ola yâre varsak. İner lokma, doyar kursak, helal olsun haramdan öte. Sen ben olmaz bütün olmak, her zerrede onunla bir olan olmak. Al yüreğini avucunun ortasına, şer dert bizden öte. Ey kullarım der, sizleri bekler. Rabbim yarattıklarını çok sever. Her zerre onda eşit eyler. Nifak, fesat bizden öte. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Rabbim her daim selamı, sevgisi üzerinize olsun canlar. Görüşmek üzere.